Kolay gelsin.
Ay çok teşekkür ederim Birsen ablacığım. Birsen ablacığım gelmiş. Kameramanım gelmiş. Allah'ıma çok şükürler olsun.
<laughs>
E, son bekmezi yapacağız sevgili dostlar. Hepinize kucak dolusu sevgiler benim köyümden. Son bekmezi yapacağız.
Oh, bitti bu sene erken bitti.
Şimdi evet. Ama çok güzel var onda. Son bekmez de çok güzel oluyor. Şimdi bak.
Geçen sene Temmuz on beşin sonunu sonunu Temmuz'un sonunu bulmuştu.
Ortası geçmişti. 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 Şimdi önce yukarıkini silelim. Çünkü o daha zor, sonra bunu sileriz.
Tamam. Tamam.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Sen de gel bana yardım et.
Tamam. Geliyorum arkandan. Takipçinim.
Tamam. Ağalarımız da gerildi, hazır bekliyorlar. Şimdi şu arabayı koyacağım sen abla, onu da kes.
Tamam.
Arabayı hazırlayan. Şimdi ara, bunu böyle hazır koyacağım. Topladığımız tutları buna dökeceğiz.
Tamam.
Çevireceğiz.